Yeniden merhaba. Bu videoda doğru bildiğimiz yanlışları konuşacağız. Abi iyi anlatıyorsun da seslendirme videosu diye açtık. Türkçe dersi çıktı. Önce Türkçemizi öğrenelim, sonra emeklemelere başlarız. Bu içerikte doğru kullandığımızı sandığımız ama sıkça yanlış kullandığımız bazı kelimelere örnekler vereceğiz. Harfiyat kamyonu. Yanlış. Hafriyat kamyonu. Doğru. Orijinal parça. Yanlış. Orijinal parça. Doğru. Şirket ünvanı. Yanlış. Şirket unvanı. Doğru. Çok mütevazi bir insan. Yanlış. Çok mütevazı bir insan. Doğru. Nacizane bir tavsiye. Yanlış. Naçizane bir tavsiye. Doğru. Ahçı olmak isterdim. Yanlış. Aşçı olmak isterdim. Doğru. Ayşe falan geldi işte. Yanlış. Ayşe falan geldi. Doğru. Sokak asfalt kaplı. Yanlış. Sokak asfalt kaplı. Doğru. Eşortmanım yanımda değil. Yanlış. Eşofmanım yanımda değil. Doğru. Herkes burada mı? Yanlış. Herkes burada mı? Doğru. Kardeş ülke Azerbaycan. Yanlış. Kardeş ülke Azerbaycan. Doğru. Biladerle kahvaltı keyfi. Yanlış. Biraderle kahvaltı keyfi. Doğru. Fotoğraf makinesinde enstantane önemli. Yanlış. Fotoğraf makinesinde enstantane önemli. Doğru. Tekrar. Fotoğraf makinesi. Yanlış. Fotoğraf makinesi. Doğru. Eve ne kadar kapora verdin? Yanlış. Eve ne kadar kaparo verdin? Doğru. İmtihan nasıl geçti? Yanlış. İmtihan nasıl geçti? Doğru. Kelli felli biriydi. Yanlış. Kerli ferli biriydi. Doğru. Yarana melhem olsun. Yanlış. Yarana merhem olsun. Doğru. Müdüre hanım burada mı? Yanlış. Müdire hanım burada mı? Doğru. İnisiyatif gösterdi. Yanlış. İnisiyatif gösterdi. Doğru. Menajeri kim? Yanlış. Menajeri kim? Doğru. Boyaya rötuş gerekli. Yanlış. Boyaya rötuş gerekli. Doğru. Doğum günü sürprizi. Yanlış. Doğum günü sürprizi. Doğru. Telefonun şarjı bitti ya. Yanlış. Telefonun şarjı bitti. Doğru. Bu yanlış.
Yanlış. Bu yanlış. Doğru. Hayatı tesbih yapmış. Yanlış. Hayatı tesbih yapmış. Doğru. Ona müstehak. Yanlış. Ona müstahak. Doğru. Menopoza girmiş. Yanlış. Menopoza girmiş. Doğru. Telefonla direkt sipariş. Yanlış. Telefonla direkt sipariş. Doğru. Doğru bildiğimiz yanlışları konuşmaya devam edeceğiz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Benim, sizin veya çevrenizdeki kişilerin anlatım bozukluklarını lütfen yorum kısmında paylaşın. Görüşmek üzere.